Yani sağlıktan kastı bir sakatlık olursa da şöyle para alabileceğiniz sigortalar var falan dedi. Dedim ki hayır, ben yaşarsam hallederim. Ben hayat sigortası istiyorum. Öldükten sonra sevdiklerimi güvence altına almak istiyorum. Ben yaşarken çözebilirim dedim. Zzz eki olmazsa dediğiniz zaman olmama enerjisini çağırırsınız. B planı dediğimiz şey bu olmazsa ne yapacağızdır.
Alptekin Bey, her zaman bir B planı olmalı mıdır? Hangi durumda A planından vazgeçmeliyiz?
Ya bu genelde işte girişimcilikte anlatılır, iş hayatında anlatılır, işte felsefede de bazen karşılığı olan bir şey. A planı, B planı, C planı, yani benim yaşam inancımda böyle bir planlama yok. Bir makro plan vardır. Altında mikro parçalar vardır. O mikro parçalar eğer makroda hedeflediğimiz sonuca ulaşamıyorsak mikro parçaları değiştiririz. Ama plan hep aynıdır. Bunun ismine A diyebilirsiniz ya da başka bir şey diyebilirsiniz. Plan değişmez. Bana göre B planı. Çünkü B planı şudur. A olmazsa dersiniz. Z eki olmazsa dediğiniz zaman olmama enerjisini çağırırsınız. Ve B planının devreye girmesi çok mümkün. Sonra dersiniz ki bir de C planı yapayım. Alfabede 29 tane harf var. Harfler biter ve bir gün şöyle dersiniz. Bütün planları uyguladım ama başarılı olamadım. Çünkü bu olmazsa bu olur, bu olmazsa bu olur, bu olmazsa bu olur. Askeri bir strateji gibi düşünün bunu. Yani sizin bir tane makro planınız vardır. Makro plan nedir? Askeri olarak bir başarı kazanmaktır. Zafer deriz biz buna. Herhangi bir alanda zafere odaklanırsınız. Zaferin alternatif bir ismi var mı? Yok. Kazanım, başarı, hedef, bunlar aslında zafere odaklanan şeyler. Zafere odaklandığınız yerde tek bir plan vardır. Bunun altında mikro küçük parçalar vardır. Sonuçlardan memnun değilseniz parçaları değiştirirsiniz. O zaman sonuçlar da değişir. Aynı bilgisayar teknolojisi gibi. Yani bir anakartı ya da bir ekran kartını geliştirmek istiyorsanız ya bu ekran kartını kırıyoruz, yeniden ekran kartı tasarlıyoruz demiyorlar. Diyorlar ki bu tasarladığımız ekran kartının içindeki mikroçiplerde şu değişiklikleri yaparsak bunun kapasitesini arttırırız diyorlar. O zaman burada bir B planı yok. B planı aslında o insanın olmazsa çağrışımıdır ve olmazsa çağrışımı bana göre yanlış bir şey. Yani idealist olan, hedefleri olan, hayalleri olan insanların A planım var, dur bu olmazsa B planım var demesi doğru değil. Ben mesela bu işi kurarken, yani bu şirketi oluştururken ya da böyle bir girişimin içine girerken hiç olmazsa diye bir plan yapmadım. Hatta benim hayatımda şöyle bir hikaye var. Yani gerçek bir konu bu. Sigortacımı çağırdım bir gün. Dedim ki ya ben hayat sigortası yaptırmak istiyorum. O da dedi ki ya işte böyle fonlar var, mevduatlar var. Alptekin Bey sağlıkla ilgili sorun yaşarsanız, yani sağlıktan kastı bir sakatlık olursa da şöyle para alabileceğiniz sigortalar var falan dedi. Dedim ki hayır, ben yaşarsam hallederim. Ben hayat sigortası istiyorum. Öldükten sonra sevdiklerimi güvence altına almak istiyorum. Ben yaşarken çözebilirim dedim. Ben yaşarken bir destek istemiyorum sizden. Yaşarken bir şekilde halledebilirim.
Ama dedi duyu organlarınızla ilgili bir şey olursa sorun yok dedim. Duymasam da bir şekilde çözebilirim. Görmüyor olsam da çözebilirim. Halledebilirim dedim. Şimdi bu nedir aslında? Öldükten sonrası B planına girmez aslında. Yani öldükten sonra B planı değil. Ölmüş oluyorsun çünkü. Artık faydalı değilsin. Bir fayda üretemeyecek durumdasın. Ruh ve beden bütünlüğün yok bu dünyada. O yüzden hayatta bir plan vardır. Bunun adına ne diyorsak o planın içinde parçalar vardır. Eğer o plan bizi hedefe ulaştırmıyorsa parçaları değiştiririz ama plan kalır. Ama A olmazsa B, B olmazsa C, bu olmazsa böyle olur. İşte bu iş batarsa ben ne yapacağım? Bu iş batarsa bir şey yapacaksın. Hep bir şey yaptın. Ama bu iş batarsa dediğin anda işin batmasına odaklanıyorsun ve bunu çekmeye başlıyorsun. Çünkü plan batmanın üzerine kurulu. Ama biz batmayacağız dersen, mesela ben ortağım bana biz batarsak ne yapacağız diye bir soru sordu. Ben de biz batmayacağız ve bir gün hikayemizi anlatacağız dedim. Biz batmayacağız. Ha batabilirdik de. Olasılık mı? Evet. Ama ben hiç o olasılıkla ilgili bir plan yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum. O o günün konusu. O gün otururuz, yeni bir plan yaparız. Buradan yukarı nasıl çıkacağız?
Zihninizi başka bir şeye inandırmaya hiçbir şekilde uğraşmadım.
Çünkü zihin bunu düşünmeye başladığında kalp enerjiniz bununla birlikte çalışıyor. Ve inanılmaz bir manyetik alanda çekim enerjisi oluşturuyorsunuz. İşleri kaybetmeye başlayabilirsiniz ya da işte hayatınızdan gitmesini istemediğiniz insanları uzaklaştırabilirsiniz. Bunu düşünmeyeceksiniz. Bu olduğunda oturursunuz, dersiniz ki bu durumda ne yapacağız? Ha bu işte iş sürekliliği planları buna dahil değildir. Yani işte elektrikler gittiğinde ne yapacağız bu değildir. Bu işi sürdürmek için ne yapacağızdır. Bu B planı değildir. Bu olmazsa diyorsunuz.
O zaman A planı sorunlu inşa edilmiş.
Problemli bir plan oluşturmuşsunuz o zaman. Ya bu planı kapatsanıza, oradaki açıkları ve boşlukları doldursanıza, parçaları değiştirsenize. Niye ikinci bir plan yapmaya ihtiyaç duyuyorsunuz? Tek plan kalsın. Ne gerek var ikinci bir plana? Bence yok. Ben hiç yapmadım.
Bu La Casa de Papel dizisinde orada profesör karakteri bir plan yapıyor ama planın içerisinde bir sürü A, B, C, D, E, F bir sürü varyasyonlar da olduğu için bakıyorsunuz ki gerçekten orada bir hata yapılmış. O hata bile planlanmış diyorsunuz.
Ama aynı planın içinde değil mi?
Aynı planın içerisinde kurgulanmış her şey. O kadar iyi kurgulanmış ki. Peki çevresel faktörler peki?
O plan değil. O iş sürekliliği eylem planı. Orada bir iş yapıyorlar. İşin sürekliliği durduğunda hangi aşamaya geçiş yapacağız ve hangi araçları devreye sokarak ilerlemeyi devam ettireceğiz? Elektrik gittiğinde jeneratöre ihtiyacımız varla aynı kurgudur o. Yani aslında o A planının içinde farklı planlar da değil. O tek bir planın içinde iş sürdürülebilirliğini sağlamak için yapılan bazı dokunuşlar.